Dünyanın en mutlu yerlerinin başında gelen o yer Disneyland. Nasıl olmasın ki alan içerisinde 112'yi aramak ya da insanlar hayatlarını kaybetse dahi öğretmenin söylemenin yasak olduğu o toz pembe duvarlardan örülü o yer. Gizli tüneller, kaşırılan çocuklar, tüm medyadan saklanan, yaşamlarının sonlanmasıyla sonuçlanan dev kazalar. Bitti mi? Yasaklığa da sadece elitlerin katılabileceği kulüp. 33. Gerçek insan kemiklerinin olduğu park alanı ve daha bir şov. Walt Disney'in kurduğu Disney'in karanlık yüzüne hoş geldiniz. Bu video bariz sebeplerden dolayı internetten kaldırılabilir veya kısıtlama alabilir. Video içerisinde ciddi desteği olan komple teorilerine ve bir o kadar da bilgilere sahip olacaksınız. Her zaman dediğim gibi eğer bu kanal bir yerlere gelecekse benim sıkı çalışmam ve sizin farkındalığınız ile bir yerlere gelecek. Tavşan deliği tahmin ettiğinizden çok daha derine gidiyor. Arkana yazsan ve videonun tadını çıkar. Walt Disney'in ilk çizimleri Dünya. Dünya Savaşı'nda kullandığı ambulans arabalarına çizimler yapmak olmuştu. O zamanlarda kendisi de bilmiyordu. Sadece 20 yıl sonra bu çizimler subliminal mesajlara dönecekti. Bolt yaptığı çizimlerde iyiydi ama onu zengin eden çizimleri değil tarihin ilk animasyon çizgi filmlerini yapması onu zengin yapmıştı. Sadece bunlar da değil. Bolt'u asıl milyarder yapan insan psikolojisinden son derece anlıyor olmasıydı. Teoriye göre insanlar Disney hikayeleri ile daha fazla bağ kurabilsinler diye Disney prenseslerinin her biri insanlarda olan mental sağlık sorunlarını temsil ediyordu. Harikalar diyarında Alice nesneleri olduğundan farklı görür. Bazen onunla konuşurlar, bazense Alice'le beraber hareket ederler. Bu durum Alice sendromu olarak geçiyor olsa da hepimizin bildiği adı şizofrenidir. Güzel ve şirkinde ise Bella, canavar tarafından hapis edilmesine rağmen bir süre sonra canavara karşı bir sempati duymaya, hatta aşık olmaya başlar. Stockholm sendromun tahmin ettiğinizden çok daha yaygın olduğunu bilin. Kar ülkesinden Elsa ise belki de çoğumuzun yaşadığı Anxiety'yi hat sapola yaşar. Evsi aynı zamanda utangaçtır. Kendi sorunlarını sürekli başkalarıyla karşılaştırır ve her defasında kendini sorgulamaya, aşırı düşünmeye devam eder. Walt Disney'in söylediği gibi, karakterlerin biri olmasını istiyorum. Sadece çizim değil. Walt Disney başarılı olacağını hep biliyordu. Nedeni ise 1920 yılında 19 yaşındayken Dimolay organizasyonun bir parçası olur. Masonik ilkeler ve değerler altında şekillenen, sadece seçkin erkeklerin katılabildiği kısaca güçlü insanların birbirine yardım ettiği devasa organizasyon. Bold'un Mickey Mouse çizgi romanlarında Dimolay grubuna gönderimler bile vardır. Birazdan dinleyeceğiniz bilgiler sonrasında tüm bunların komple teorisi mi yoksa gerçekler mi olduğuna siz karar verin. Bold Disney masan olduğu için Disneyland'ın içerisine Club 33 adında sadece eritlerin girebildiği bir kulüp açar. Kulübe üye olmak için şu anda 14 yıllık devasa bir bekleme listesi mevcut. Aynı zamanda her yıl 33 bin dolar para ödemeniz gerekiyor. Ancak şu anda her ne kadar hala bu kulübe giremiyor olsanız da Disneyland'ın içerisinden kulübe girenleri veya çıkanları görebiliyorsunuz. Teoriye göre ise bu kulüp tünellerin içerisindeki olan asıl gizli kulüp için sadece bir başlangıç. Hatta ya size yakın zamanda bahsettiğimiz 18 yaş altındaki çocuklar için odaların olduğu ve Amerika başkanları, sekreterleri veya Oppenheimer gibi üst düzey önemli insanların girebildiği Bohemian Kulübü'nün Baykuş'u kulüp 33 restoranların içerisinde olduğunu söylesem sadece bu da değil. Disney'in çizgi filmlerinde semboller her yerde var. Pamuk Prenses'in arkasındaki Baykuş simgeleri. Donald Duck arkasında yazan Ask About Illuminati gönderimi. Mickey her ne kadar burada Minnie'ye sarılıyor gibi dursa da sarıldığı şeyin mini olmadığını sen de biliyorsun. Bunun gibi daha yüzlercesi var. Tıpkı yukarıda bahsettiğimiz gibi nasıl ki mental sorunlardan insanlarla bağ kurmaya çalışıyorlarsa aynı zamanda subliminal mesajlar vererek insanların, özellikle çocukların genç yaşta bilinç altına dokunuyorlar. Yakın zamanda bahsettiğimiz Epstein Adası'nın karanlık yüzünü hatırlarsınız. Ya size Florida eyaletindeki Disney Land'ın içerisinde bulunan ancak tüm misafirler tarafından gitmenin yasak olduğu Discover Island altında bir ada olduğunu söylesem. Walt Disney'in Pinokyo çizgi filmlerinde bir kötü karakter bu adaya tüylerinizi kaldıracak bir referans yapar. How would you blokes like to make some real money? I'm collecting stupid little boys. And I take them to Pleasure Island. Pleasure Island? Aynı zamanda Karayip Korsanları Tüneli'nde bilmeniz gereken bir şey daha var. Bu tünel içerisinde gördüğünüz her bir iskelet aslında gerçek bir insana ait. Walt Disney her şeyin gerçekçi olmasını istiyordu bu yüzden bağlantılarını kullanarak ada içerisine gerçek iskeletler getirir. Ancak bir çalışan tarafından tüm bunlar sızdırıldığı için Bolt istemeyerek de olsa adadaki iskeletleri kaldırıldığını söyler. Ancak hala tahmin edersiniz ki çoğu iskeletin gerçek olduğunu inanılıyor. Disneyland içerisinde olan kazalara geçmeden önce tünelleri ve çalışanların şartlarını bilmeniz gerekiyor. Walt Disney hiçbir misafirinin rüyadan uyanmasını istemiyordu. Bu yüzden Disneyland içerisinde olan Disney karakterlerinin rastgele bir şekilde yürüdüğünü veya olmaması gereken bir yerde onları görmek imkansızdı. Nedeni ise Disneyland'ın altında devasa tünellerin olmasıydı. Bu tüneller hakkında çocukların kaçırılması gibi veya bazı tünellerin doğrudan çocuklar için ayrılmış tuvaletlere çıkması gibi onlarca komple teorisi olsa da bu kısımdaki bilgiler hem rahatsız edici hem de sağlam bir bilgiye dayanmadığı için özellikle girmiyorum. Ekranda gördüğünüz her biri çalışan Disneyland'larda 18 yaş altındaki çocuklara tacizde bulunmaktadır bulunan veya kaşırmaya çalışan eski Disney çalışanları. Tam 35 kişi. İşin ilginç kısmı ise her birinin zaten hali hazırda suç kaydının olmasıydı. Disneyland yılda 50 milyondan fazla misafirin gittiği ağırlıklı olarak çocukların gittiği bir yer olsa da bu tarz çalışanları işe alması büyük bir soru işareti bırakmıyor değil. Ayrıca karakterlerin kılığına giren çalışanlar kendi aralarında aynı iş çamaşırlarını giyiyorlardı. Bunun nedeni ise Walt Disney karakterlerin doğası Bozmak istemiyordu çünkü eğer farklı bir iç çamaşırı giyerlerse kostüm dışarısından her şey tam olarak istediği gibi durmayabilirdi. Bu arada Walt Disney hakkında sanırım beni en fazla şaşırtan bir teori daha var. Walt Disney, geleceği inanılmaz merak eden bir adamdı. Hatta verdiği bazı röportajlarda orada, yani gelecekti, sizinle olmak için elinden geleni yapardım gibi bazı açıklamaları vardır. Disney'in Frozen filmini hatırlarsınız. Disney'in bu Frozen filmini çıkarma sebebi ise, teoriye göre, insanlar Frozen gibi bazı aramalar yaptığı zaman, Google'ın algoritması sayesinde, Walt Disney'in kendini gelecekte uyanmak için dondurduğu hakkında bazı komplo teorilerine rastlıyorlardı. Şirket de bunun önüne geçebilirdi bilmek için Frozen filmini çıkartır. Tahmin edersiniz ki burada hikaye ikiye ayrılıyor. Kimilerine göre bu hikaye gerçek, kimilerine göre bu hikaye şirketin ta kendisi uydurdu. Ki daha fazla hakkında konuşulabilsin, Disney daha fazla popüler olsun diye. Kazalara geçmeden önce şu bilgiyi bilmeniz videoyu daha iyi anlamanız için inanılmaz önemli. Disneyland içerisinde herhangi biri yaşamını getiremezdi. Bir insanın yaşamını yitirmesi teknik olarak hastanede yapılacağı için Disneyland içerisinde gerçekleşen yaşam yitirme olayları Disneyland saymazdı. Buraya güzel bir örnek ise Ellen Paris vakası. Ellen kız arkadaşıyla tartıştığı için Disneyland'ın içerisine bir şekilde silahıyla gider. Güvenlik görevlileri Ellen'ı durdurmaya çalışırken Ellen kendi hayatını oracık dalmasına rağmen yaşamını yitirdiği yer Disneyland olarak sayılmaz. Orlando Hastanesi olarak yazar. Disneyland içerisinde 2000'li yıllara kadar 911 aramak da yasaktı. Walt Disney hiçbir şekilde park alanında bir kaos olmasını istemiyordu. Hatta 2000'li yılların başında Disneyland'ın başkanı inanılmaz korkunç bir kural getirir. Aletlere sadece eğer bozulurlarsa bakım yapacağız. Tahmin edersiniz ki sonraki günlerde bir dünya kazaları oldu. Örneğin ekranda gördüğünüz bu çocuk eğlence parkında bir treni kullanmak ister. Ancak maalesef hayatını kaybeder. İşin daha da korkunç kısmı ise durumu fark eden çalışanlar 911'i arayamıyorlardı. Her şeyden önce park görevlisine, park görevlisinin de onun üstündeki birime ve eğer o bilim günün sonunda onaylarsa 911 aranabiliyordu. Kim bilir belki de ekranda gördüğünüz bu kişi hala hayatına devam ediyor olabilirdi. Tüm bu absürt kuralların neredeyse her biri ise Disneyland'ın Florida bölgesinde oluyordu. Nedenini duyduğunuz zaman inanamayacaksınız. Walt Disney Florida'da bulunan Disneyland'ı yapıyorken özel yönetim belgesiyle yapar. Bu durum ise Disneyland'ın sanki bir ülkeymiş gibi kendi kurallarını koymasına, kendi başkanlarını bile seçmesine olanak tanır. Her ne kadar Disneyland tüm bu olayları saklamaya çalışsa da, aslında onlarca kişi hayatını kaybetti. Merak ediyorsan, 90'dan fazla kişi ya makinenin bozuk olmasından ya görevlilerin yeteri kadar bilgi vermemesinden veya belki de sadece şanssızlıktan hayatını kaybetti. Deborah Gail ile tanışın. 1974 yılında 18 yaşındaydı. Dönem bir sahnede şarkı söyleyen hayvanları izleyicilere tanıtmak ve nasıl bir şovun onları beklediğini anlatmaktı. Bu Deborah'ın işindeki ilk günüydü ve izleyiciler arasında ailesi de desteklemek amaçlı bulunuyordu. Ancak maalesef Deborah dönen sahnenin ortasında ezilir ve ailesinin gözü önünde hayatını trajik bir şekilde kaybeder. Tüm her şey izleyicilerin gözü ve ailesinin gözü önünde olmasına rağmen Disneyland ne mi yaptı dersin? Hiçbir şey yapmaz. Deborah'ın hatasıyla deyip iki gün sonra şovu tekrardan başlatırlar. Ancak ironiye bakın ki Deborah'ın hata demelerine rağmen o sürekli dönen sahne artık dönmeyi bırak uzatmadan devam eder. Disneyland'da ve eminin benzerlerini ülkemizde de gördüğümüz Tower of Terror yani sizi yukarıdan hızlıca aşağıya bırakan bir asansör var. Maalesef 12 yaşındaki Agustin asansörün bitiminde hızdan dolayı omurgasını kırar ve hayat boyu felçli kalır. Alete binme yaşı tam 12 olduğu için Disneyland tüm önlemleri kendince aldığı için her ne kadar aile tarafından dava edilse de yine de bir şey ödemez. Belki de yine inanmayacağınız bir bilgi daha var. Florida'da bulunan Disneyland içerisindeki göllerde timsahlar olduğunu biliyor muydunuz? Bakın her yıl 58 milyondan fazla insanın gittiği özellikle çocuklar için popüler olan bir yerin göllerinde gerçek timsahlar var. Bu bile korkutucu olsa da Lane Graves ile tanışın. Bir şekilde ailesinden uzaklaşıp göl kenarına gider ve maalesef timsahlar tarafından hayatını kaybeder. Tam 16 saat sonrasında kalan parçaları gölden çıkartılır. Disney'in ne mi yaptı dersin? Hiçbir şey. Yüzmeyin ibareleri yaklaşmayın ibareleri etrafta yazıyordu. Ailesi daha dikkatli olmalıydı diye bir açıklama yapar. Bu dinlediğiniz kaza hikayeleri gibi daha onlarcası daha var. Ancak zaten olayı anladınız ve daha da fazla bahsetmek istemiyorum. Tüm bunların yanında buraya kadar geldiysen videodan keyif almışsındır. Lütfen beğenmeyi ve hala abone olmadıysan olmayı unutma. Her zamanki gibi daha ne görmek istersin ve video işaretindeki yorumlarına yazmayı unutma. Eğer bu tarz hikayeleri seviyorsan da ekranda gördüğün diğer videolardan bir tanesine tıklayabilirsin.